Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi The Twins Remake oynayacağız. The Twins Remake oynarken de hard değil, bir normal mod yine. Evet arkadaşlar ve Gülsüm geldi. Gülsüm'ümüz geldi.
Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu- Benim adım Gülsüm. Bugün The Twins Remake oynayacağız. Ee, kaç ay önce The Twins Remake atmıştık da o iki hafta önce atmıştık da abim aa, abim orada delirmişti de biraz.
İki hafta önce attık The Twins. Ee, şimdi kapıyı kapat Gülsüm.
Tamam.
Ee, iki haftadır video atmıyorduk ve unutmadan da söyleyeyim, bu oyunun linkini de yorumlara yine bırakacağım. Oradan indirip deneyebilirsiniz. Yani oyun güzel. Sandranın sonunda hmm, hiçbir şey yapılamıyor ama. Şunu şuraya koyalım. Allah. Evet, iki hafta önce oynamıştık en son bu oyunu.
Geliyorlar.
Ve iki haftada da video atmıyoruz. O yüzden ben de dedim bugün bir atak bakayım. Hastaydım bu arada. O yüzden atamadım.
Ay, abimin ağzı, dili falan.
Ağzım dilim yaraydı yani, konuşamıyordum bile. Ağzım yaraydı böyle. Boğazım falan da ağrıyordu böyle. O yüzden atamadım bayağıdır. Video atamadık daha doğrusu. Gülsüm'le, Gülsüm'le beraber atamadık. Gülsüm'ün herhangi bir hastalığı, hastalığı yoktu ama yine de atamadık işte. Ben atamadığım için o da atamadı işte. Ha, dinamit.
Zaten benim kanalım yok ki.
Aha, dede öldü. Şuradan, buradan kaçacağız bu sefer. Şimdi sadece buradan kaçmadık. Bir dakika. Şuradan şurada kod var mı diyecektim. Yok. Şimdi biz bunu patlatacağız. Lan hayır. Hayır. Tamam. Be. Ölüyordum. Bir mutfağa gideceğim. Mutfakta maske olabilir. Kızım ne yapıyorsun da sen?
Canım istediğini yapıyor.
I can smell you.
Allah.
Ne ne dediğini anlamadım.
Şu Bob, Bob nerede Bob? Bak burada az önce gitti. Bob nerede?
Bob, Bob, Bob yani.
Aa burada. Sesi geldi vallahi orada. Hadi ben şuradan gideyim de. Heh. Dinamit burada mı? Yok, bu dinamit her zaman oluyor zaten. Tamam.
Dinamitle biz bunları öldürelim mi? Ondan sonra yukarı çıkalım. Dede en son lazerle patlamıştı. Herkes burada mı? Ha yok, Bob yok. Ha yok, o da orada. Po. Allah. Dede. Allah. Ekran satıyor ya. Tamam, orada işime yarayacak bir şey yok. Ben şu an yukarı gideceğim. Hadi burada mutfakta yapalım. Şu an aşağıda çünkü. Mutfakta olabilir maske. Hemen hemen. Dede hemen. Hemen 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 hemen. Aç aç. Ha, ekran dur. Ha, Low handle geç. Tamam o. Dur bakayım, belki maske de burada da. Burada da olabilir. Hah. İşte. İşte beklediğim an. Hah dur. Ee, otuz iki yirmi üç tamam. Bitirdik abi oyunu, bu kadar. otuz iki yirmi üç dur. otuz iki yirmi üç tamam. Ha, maskemizi aldık. Mükemmel ya. Ben bu anı bekliyordum işte. Hadi dede burada patlatmış bunu dedim. Hah. Aa, yeşil anahtar. Ha. Pump handle geç bunu. Şimdilik bu daha önemli. Buralara daha sonra bir daha geliriz. Burada maskemiz var. İstediğimiz gibi geliriz. Bunlar çünkü bunlar e, andaval geri zekalı olduğu için bunlar beni Slenderman zannediyor. Neydi bu? Bu. Bir de bu muydu? Bakalım. Tornavida. Bu da önemli. Bu da önemli. En önemlilerden biri hatta. Bence oyunda. Yani burada şey vardı. Zehir.
Ne oldu lan? Hocam ben Slendrina'yım yalnız. Allah Allah. Evet, Gülsüm geldi. Hoş geldin Gülsümcük. Allah. Granny. Oo, ölüyorduk. Ölümden döndük. Harbi diyorum ölümden döndük. Niye benim peşimden geliyor? Neyse abi. Bu bir şey oldu buna. Abi. Bu ben anladı gibi. Şüphelendi bu. Tamam, müzik açık. Bileyim belki yakalama müzik. Belki müzik yaptık, yakalama müziği falan şey olmuştur.
Granny
Hayırdır Granny ya? Bir peşimde geziyor bir de. Ya Slenderina bir. Granny niye peşimden geliyor ya? Allah Allah.
Granny yoksa bize aşık mı oldu?
Ama ben istemiyorum ya. Dede sen ne yapıyorsun? Kamerayla kim ilgileniyor? Onun kafayı yedi şu an. Burada biri ölmüş. Burada lazer vardı. Bak Granny artık peşimi bıraktı. Teşekkürler.
Şükür.
Orada lazer var yalnız Granny. Heh. Uyarayım da. Sonra öldüm, öldüğünde ağlama. Hiç maskeyi çıkarmayayım. Ha, bu geliyor ya.
Bu, bu mu bak mı bilmiyorum ama o da şüphelendi.
Hayır ya. Ya da şuraya doğru gider de ben de giderken ben de şey yapayım. Anahtarı takayım. Tamam. Tam istediğim gibi. Görmedi. Geri zekalı aptal. Görmedi ki. Allah.
Bu mu bak mı ödümüzü çıktı.
Kopardı Bobo. Bak şişko olan Bob diye bak. Bunlar da burada duruyor ya. Neyse.
Bug, bug nerede bak?
Bak mı? Bilmiyorum.
İkizler. Arkadaşlar, arkadaşlar Bog ve Bug ikizler.
Allah. Yemin et. Şimdi levyeyi bırakalım buraya.
Niye bırakıyorsun ya adamı?
Levyeyi bırakmam lazım çünkü. Şimdi yukarı gideceğiz. Elektriği kesmemiz lazım. Ve bu Iron e, Joke yani bunda şu var ya, eşya düşürdüğümüzde var ya, bunu, bunu da yapabiliyormuşuz. Bu arada Iron Disk'le yaptığımız şeyleri bununla da yapabiliyormuşuz.
Ayrım
Onu öğrendim. Mesela şuraya bununla, bunu da şey yapabiliyoruz. Onu, onu demeye çalışıyorum.
Oha. Bilmiyorum.
Ve bu öldü bu arada. Geçmiş olsun. Ne bu da Red Key. Gerek yok. Oradan kaçmayacağız. Tamam, tornavida yukarıda.
Do you want to play hide and seek?
Nerede? Buraya düştüm. Görüşürüz. Merhaba merhaba merhaba.
Ah,
İyi. İnşallah bitireceğiz. Şu an.
ah,
Şu an maskeyi erken bulduğumuz için şanslıyız. O yüzden bitirebiliriz. Zaten bitireceğiz yani büyük ihtimalle. Bitiremezsek
ah.
yani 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 bitirelim bir zahmet. Dur gitsin. Elektrikler geldi. Şimdi neydi lan bunun adı? Şu şeyin adı neydi ya? Neyse. Her neyse şu resmi alıyoruz. Adını unuttum, biliyordum ya. Burada silah da var. Geç. Bu silaha hiç gerek yok şimdilik.
Tamam, bir eşya okey. Güzel. Dur abi. Şimdi şurada. Tornavidayı da burada bırakacağım. İşimiz yok şimdilik onunla. Bir dakika. Hocam. Durun bir. Burada mavi anahtar var. Mavi anahtarla olan yerden kaçmayacağımız için oraya iş yapmaya gerek yok. Şu an. Ne bu? Gerek yok şimdilik. İşime yaramaz şimdilik. Ama şimdilik. Bunlar beni mi takip ediyor?
Gel.
E, onlar niye beni takip ediyor ya sapık gibi peşimde? Allah Allah, şikayet edeceğim ben bunları polise. Ha bu dursun burada. Ya peşimi bıraksana, polis mi çağırayım? Allah Allah. Adamlar beni salmadı. Şimdi ha biz bir şey düşürdük değil mi şunu? Sarkıttıydık değil mi şu Iron Joggle'a? Değil mi? Onu unuttuk biz.
Çok komik gözüküyor benim.
Ay ya bu işime yaramaz ama ya. Tamam ben, ben buraya gideceğim. Buradaki işimizi halledelim. Allah. Atlarım da yine de işimi risk atmak istemiyorum biliyor musun? Belki fazla gidecek, belki fazla gidecek, belki az gidecek. Yani işimi şu an şansa bırakmak istemiyorum. Şimdi burada lazer vardı normalde de yok şu an. Güzel. Normal modda yok galiba.
Biz bunu bugün bitiririz vallahi.
Atlarım aslında ya. Atlayayım mı?
Atlama.
Gerek yok. Risk atmayak değil mi lütfen? Tüm akıllı siz misiniz ha?
Gel abim.
Kadar. Tamam. Şimdi yürü. Bunu geri alabiliyorsunuz bu arada buraya iş yaptıktan sonra ben öyle yapıyorum her zaman. O taktiği kullanıyorum. Bir daha geri gelmekle uğraşmıyorum. O taktik daha mantıklı. Şimdi burada ne var? Buton var. Güzel.
Ne butonu?
Butonla ne yapacağız? Göreceksin. Dur şimdilik dışarı çıkmayacağımız için maskeyi kapatalım. Belki düşebiliriz. Çünkü burası da karanlık gördüğünüz gibi. Ee, yine böyle başka bir yerden kaçacağız yine.
Ee, şimdi
Slender'ın maskesini oraya gidince takak.
bu arada e, başlık için bir fikir arıyorum. Ay, maskeyi alayım dur.
Merhaba.
Selam gençlik. Ne yapıyorsunuz böyle? Şimdi coinler security anahtarı kaldı.
Ne?
Security anahtarı lazım. Burası temiz mi? Değil.
Security ile ne?
Coin.
Coin. Coin mi? Tamam.
Tamam, burada böyle bir sistem kurmuşlar. Developer abimiz. Burada door handle var, geç.
Develop, developer burada sana sesleniyorum. Yani de böyle da The Twins gibi iki mi?
Hı hı.
De başka bir karakterler de yapabilir.
Şimdi şuraya gideceğiz. Buradan da bize başka bir eşya verecek. Handwheel çok iyi. Olmadı. Allah kahretsin.
Yani ikizler gibi güzel şeyler, karakterler yapabilirsin.
Ses yaptık. Şimdi buraya gelecekler.
Oyunlar falan yapabilirsin.
Bir dakika. Bunun gitmesini, bunların gitmesini bekleyeceğiz. Yanlışlıkla düşürdüm ya. Ay kafamı ya. Açık.
Böyle güzel.
Bir tek ikizler de gelecek. Merhaba hocam.
İkiz, ikizler gibi
Reis, şimdi, e, reis şüphelendi.
ikizler gibi güzel.
Hayırdır reis? Lan! Lan maskem var. Lan maskem var abi, maskem var ya. Lan maskem var, ben böyle işin ya. Abi hile bu, hile ya.
Aa,
Bak görüyor musun? Maskem var bak, gördünüz değil mi? Maskem varken geldi öldürdü. Burası kapanmış, Allah'tan buradaki işlerimizi hallettik ama. Görüyor musun ya? Bu nasıl iş ya?
böyle güzel oyunlar yapabilirsin developer.
Ya sen de bir sus artık ya.
Değil mi yani ya?
Dur abi.
Güzel oyunlar bizim yaparsın.
Annem geldi. Hı. Al lan.
Masasına koyuyor.
Granny.
Çalışma masasına koyuyor.
Koy. Dedem dede oraya gitsin de öyle gidin. Aşağı inerim.
Ya Slenderina bir ağzına ağzına sıçacağım artık ha. Hadi abi. Maske al, maske maske maske. Hadi. Koş koş koş. Coin'i de alacağız şimdi. Bu güzel. Güzel güzel güzel. Dur, Pump Handle'ın oradan çıkabilir aslında ya security anahtarı. Dur abi. Ee, şimdi şuradan gideceğiz. Yanlış yol, yanlış yol, yanlış yol. Ama bak gördünüz bak. Bak gördünüz bak. Maske varken öldürdü ya. Bu hile ya. Şimdi kapıyı kapat, tamam. Tamam. Coin'i de aldık şu an. Coin alabiliriz. Bir tek security anahtarını alacağız şu an. O da Pump Handle'ın orada bence.
Koyun. Koyun.
Dur abi, ilk önce L'yi alalım ya.
Koyunu da aldık.
Coin da alırız biraz sonra şimdi. İlk önce bir security'yi alalım da. O sonraki iş. Abi bak, maske varken öldürdü, gördünüz değil mi? Bu hile ya. Maske varken öldür, öyle mi? Ölmemem lazım ama öldüm. Ve iyi ki yapmışım bak, dede geldi ha. Allah'ım ya.
Bu oyun bug'lı. Arkadaşlar sen siz denemeyin. Bu oyun çünkü bug'lı.
Ben nereye gidecektim ya? Ha şu. Pump handle alacağım. Ya git lan. Az önce öldürdün zaten beni. Maskem varken öldürdün. Bekle sen. Öldürdüm zaten ben de seni. Merak etme. İçimde kalmasın. Hatta ben seni iki kere öldürdüm, sen beni bir ağlama lan.
Hmm.
Dur bakayım. Tem... Abi dede! Dede çıldırtacağım ben beni ya. Dinamitle patlatırım da hiç gerek yok. Ya, ya Gülsüm dur ya. Yeter. Bir dakika dede şuraya doğru gitsin de. Hemen takayım.
Ben geri kalanda oynayacağım.
Allah. Tamam Gülsüm öyle olsun. Yakalanma müziği gittiğinde yapacağım. Çıkacağım. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, şimdi ben mecburiyetten durdurmak kaldım size sormaması için.
You wanna play?
Yani videoyu daha iyi izleyin diye yapmaya çalışıyorum. Sizden ne olur? Bu emeğe karşı bir like'ı çok görmeyin lütfen. Bu sistem çok saçma değil mi?
Evet, şimdi bunun sesine gelecekler de. Tamam, siz onunla uğraşırken ben de bir... Lan Slenderina! Ben de bir şu coin'i almaya gideyim o zaman. Siz onunla uğraşırken. Burada lazer varmış ya. Bu niye burada ya? Ses yaptım gitsene. Evet. Hı, sen yapmasan ben böyle yapacağım. Seni mi bekleyeceğim? Seni bekleyecek değilim keyfini. Allah geliyor. Bir bir tık uzun oldu ya. Slenderina. Slenderina bir sonraki bölüm kapatak ya. Vallahi sinir ediyor ya. Ya sen niye buradasın ya? Allah Allah. Sabır ya. Ha. Artık yapayım ya. Bekle. Açayım da buradan gör. Aldım tüm eşyaları. Çalayım da eşyalarımı gör. Neydi ya şu şeyin? Adı po yok, Poison alakalı. <laughs> Görüşürüz Granny. Hadi abi. Hocam salın da kaçayım da. Gideyim ya artık. Salın ya. <coughs> Yani hastalığım tam geçmedi. Yani hastayım hala, o yüzden bayağı da video atamıyorum. Burada da bunu da bu silahı da önceki bölümde göstermiştim. Tamam. Gidebiliriz. Kaçtık. Bitti. Oyun bitti, bu kadar. Evet, alt kat kaçışı da yaptık. Ee, ama ondan önce ben bir şey yapacağım. Ee, tabi. E, ha, burası temiz değil mi? Bakalım yine de. De. Sonra son dakika golü yemeyelim mi? Tamam, temiz burası. Tamam arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar şu an ee, tekrardan başlattım. Yani kapattım yanlışlıkla ekran, ekran görüntüsü alayım derken. Ee, kapak belli yapacağım. Ee, şimdi. Hmm, o yüzden evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, alt kat kaçış yaptık. Öyle diyelim. Maskeyi bulmasaydık yani. Kısacası. Ee, o yüzden bu kaçış yaparken yani video çekerken iki haftalardan sonra videoya atmak da ne bileyim. Yani unuttum. Ya da unuttum ve hastayım yani. O yüzden bahane değil bu. Ee, o yüzden yani iyi oldu bitiririz çektiğimiz. Bir sonraki sonraki bölümde hard mode bitiririz ya da dedenin eline silah veririz ya da Granny'nin eline şey veririz, sapan veririz. Öyle bakacağız duruma göre. Muhtemelen dede, dedeye ve Granny'e sapan verip öyle bitirmeyi deneyeceğiz bir, bir, bir kere. Ondan sonra da hard mode'da deneyeceğiz. Dede, dede ve şeye e, Granny'e silah vermeden. Granny'e de sapan vermeden. E, evet. Bugün sizlerle birlikte The Twins oynadık. The Twins oynarken e, üst kat kaçış yaptık. Ve bu kaçış yaparken de dediğim gibi çok eğlendik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemediğiniz canınız sağ olsun. Direkt geçtiysen canın sağ olsun. Like atmasan da canın sağ olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutma yani. Unutmadan değil. Yani dediğim gibi oyunun linki de yorumlara bırakıyorum. İndire, indirip indirmeyi de indirmek isteyenler indirebilir. Fazla uzatmadan görüşmek üzere. Bay bay. Gülsüm, senin diyeceğin son bir şey var mı? He? Evet, Gülsüm'le diyeceği bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.